Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. <coughs> Sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse bugün sizlere yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında görenleri anlatacağız. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala Hazretleri lütfü keremine mazhar eylesin. Seyyid Muhammed Ali'nin halifelerinin hepsine tutunan muhakkak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yol bulur. Seyyid Muhammed Ali Hazretlerinin halifelerinden birkaçını da söylemek istiyorum bu sohbetimde. Denizli'de Dursun Tamlan, Aşkın İsharı, Üveys Ali Mehlesi. Dergahı da var kardeşlerimiz. Aydın'da Yakup Demir abimiz keza. İstanbul'da efendim Anadolu yakasında Yakup Ekşioğlu, Mehmet Balcı, Arif Sezgin, ondan sonra bizim Hamidullah dediğimiz Behzat Akbal kardeşimiz, Zakir Tekgül kardeşimiz, efendim Yavuz Altınok abimiz, Hendek'te Lokman Albayrak abimiz, yine İstanbul'da Maksut abimiz. Bunlar hep Dursun Baba'nın halifesi Anadolu yakasında. Karşı tarafta Ağlar Baba dediğimiz Baba Efendi'nin halifesi olmakla beraber hem de yeğeni, Küçük Ağlar dediğimiz Eyüp Güneş, Şaban amcamız, Baba Efendi'nin kardeşi Şaban Güneş, onun oğlu Abdullah Güneş. Abdullah Güneş bize göre Gavs-ül Azam'dır. Üzeri henüz açılmamıştır ama Gavs'tir adam. Tabii benim keşfime göre, diğer kardeşlerimiz ne düşünür bilmem. Efendi kardeş, yine Abdullah Güneş'in küçük kardeşi Muhibbi Güneş, Baba Efendi'nin halifesi. Hamdullah Dumlu, Baba Efendi'nin halifesi. Vahdet Yedipele halifesi. Baba Efendi'nin onlarca aşıkları falan. Bu kardeşlerimizin hiçbir tanesi kuş lokması değildir. <clears throat> Gizli aşikar, büyük küçük, düşünülemez. Ama yolda Baba Efendi bunlara yol vermişse, bu halife olarak tayin etmişse bunlar bir gün bu görev beraber görevlerini yaparlarsa aşikar olarak parlarlar, yıldızlar olarak. Mesela Behzat abimiz Hamidullah maklasını kullanır. Baba Efendi öyle söylemiştir. Bayburt'a git, talebe okutmaya başla, postunu ser, kamili mürşit olarak görev yap demiştir. Orada o hale gelecek. Şimdi her halife evliya olur mu? Mürşidinin izine basarsa olur. Mürşidinin izine basmazsa Allah muhafaza her diktiğin ağaç meyve vermeyip kuruduğu gibi mürşidinin izine basmazsa kuruyabilirler. İnşallahurrahman kurumazlar. Ki şu ana kadar kurumadılar. Bundan sonra da Allah bilir. Bunların hepsi aynı zamanda manevi olarak rüyalarında Resulullah Efendimiz'i görmüş, huzuruna çıkmıştırlar. Yoksa halifeliği nasıl alacaklar da? Seyyid Muhammed Ali. Hepsinin bize anlattıkları manaları vardır ama anlatmayacağız tabii hepsini. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sadece bu kitapta yazılan evliyalar mı görmüştür? Hayır. Bu kitapta yazılmamıştır. Mesela Erzurum'da Alvarlı Efe Hazretleri Nenni Muhammed'im nenni demiştir. Yani sedrinde Muhammed'in doğduğunu seyretmiştir. Fenafir Resul bizattır. Yine Erzurum'da Ebu İshak Kazuli Hazretleri Fenafir Resul bizattır. Onun kabrini ziyarete giderken niyetleneceksin ve ona gidene kadar selavat çekeceksin. Oraya gittiğinde, onu ziyaret ettiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ravzasında Resulullah Efendimiz ziyaret etmiş gibi İzzet ikram görürsün. Çünkü Resulullah Efendimiz oradan o mübareğin yanından sana muhakkak nazar eder. Dursun Baba Hazretleri deneyin demiştir. Biz de denemişizdir. Hakikaten de öyle. Oraya gittik. Ebu İshak Hazretleri'nin selavatıyla gittik. Rabıtamız tefekkürümüzde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi orada gördük.
Ebu İshak Hazretleri'ni de tabi gördük. Yani bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin değer verdiği zatlar. Onlar da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ravzasına efendim ulaşmış, fenafir Resul olmuş, onun muhabbet ve nuruyla dolmuş, onun ahlakıyla ahlaklanmış zatlar. Habib Baba Hazretleri kitaplar yazmıyor Resulullah'ı gördüğünü ama Dursun Baba Hazretleri diyor ki çok rahatsızlandım. Hastalandım. Resulullah Efendimizin huzurundaydım. Habib Baba da yanındaydı. Habib Baba'ya dedi ki Muhammed Ali ile ilgilen. Evliyaların Lokmanı Habib Baba. Peygamberler içerisinde ve işte nebiler içerisinde, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçenler içerisinde Lokman Aleyhisselam neyse evliyaların içerisinde de Habib Baba aynıdır. Ya padişah bile dalını liflemiştir. Kıssa vardır, o kıssasına girmeyeceğim yani. <clears throat> Yani ümmeti Muhammed'in içinde şu anda sohbetleri dinlerken bize özelden yazan bir sürü insan Resulullah Efendimiz'i görmüştür. Yani görmek evliya ile sınırlı değildir. Ümmet ile sınırlıdır. İşte bu görünüleri anlatırken o gizlide görüp de kendini ifşa etmek istemeyenler bile muhabbetle dinlediği zaman ifşa oluyor. Efendim ben diyor şunu öyle şöyle görmüştüm, ne anlama gelir? İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevk ettiği insanlar var. Bazı zatlar Resulullah Efendimiz sevk edir. İşte beni Dursun Baba'ya sevk ettiği gibi. Hepimizin manasında, rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Yani görev alanlar babından diyelim. Görev almayanların içerisinde de ona sevgi besleyen kişiler ya da Resulullah Efendimiz ezeli taksimatında sevdiği kişiler ne yapar? Onu rüyasında görür. Azmudar olacaksan, gayret sarf edeceksin. Değil mi? İbrahim Ethem ne yaptı? Dedi Kabe'ye gideceğim, her adımda da 2 rekat namaz kılacağım. Geldi Kabe'ye. Kabe orada, Beytullah yok. Kabe orada ama inen nur yok. Oğlum Beytullah nerede? Biz dedi Beytullah'ı Rabia'nın gönlüne indirdik. Git Rabia'ya. Gitti Rabia yanına. Rabia ne dedi ona?
Ey İbrahim Ethem, senin namazda bulamadığını biz niyazda bulduk. Yani, talep et, arz et. Orada bulmazsan orada bulursan. Yani. <clears throat> Mürşidin beyninde hak durur, kalbinde Resulü. Makam olarak düşün, tecelliyat olarak düşün. Aç gözünü seyret. Allah-u Teala Hazretleri cümlemizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izinde yürüyüp onu gözümüzün önünden ayırmadığımız bir yakınlık derecesine gelene kadar hepimizi eriştirsin diyelim. Yani ona erişelim, ona ulaşalım, ona kavuşalım, ona yanalım. Kelebeklerin şema böyle ışığın etrafında döndüğü gibi onun etrafında dönelim. Sıracen Münira'ya ulaşalım. Evet, o da yetmez. Nur suresi 35. ayete kavuşalım. <clears throat> Kamil-i Mürşid'de anlatmıştık. Nur suresi 35. ayete kavuşan Kamil-i Mürşid olur. Kamil-i Mürşid'in de seyrengahında kim olur yani? <clears throat> Evet, şimdi buradan bir mübarekinden bakalım kim yazmış. Ahmet bin Musa el-Yemeni rahmetullahi aleyh. Evliyanın büyüklerindendir muhakkak. Evliyanın küçükü büyücü olmaz. Ama velakin hepsini büyük olarak nitelendiririz. Görev babından. Muhtar mülkamirdir ama köy mülkamiridir. Kaymakam mülkamirdir ama ilçenin mülkamiridir. Vali mülkamirdir ama ilim değil mi? Mülkamiridir. Şimdi büyüğü küçüğü olmaz. Görevin büyüğü küçüğü olmaz. Görev yapan herkes bizim için nedir? Büyüktür çünkü görevleri kutsal olduğundan. Ahmet el-Yemeni bulunduğu şehirde önceleri hiç ev yoktu. Ahmet el-Yemeni ev yapıp oraya yerleşince insanlar onun evinin çevresine yerleşmeye başladılar. İbrahim Garibullah gibi. İbrahim Garibullah pirimize demişler ki git Kayış Dağı'na, İstanbul Kayış Dağı'nda ev yap. O da gelmiş Kayış Dağı'na, sazlık, samanlık, tozluk, dumanlık hiçbir şey yok. Yol yok, iz yok o zaman. Bir ev yapmış Kayış Dağı. Ondan sonra Kayış Dağı'nı şimdi İstanbul'un göbeği kaldı. Yani düşün. Devam edelim.
Ondan sonra orası büyüdü, şehir haline geldi. Ahmed el-Yemeni Hazretlerinin soyundan salih, fakih zatlar geldi. Hepsi Allah-u Teala'ya ibadetle meşgul olup insanlara faydalı olmaya çalıştılar. Öyle ya, meyve ağacı meyve verir. Yani meyveleri de yiyenler lezzet bulur. Büyük alim Cemalettin el-Esnevi anlatır. 1280 senesi Şaban ayının 21'inde idi. Gece rüyamda boşlukta bir topluluk gördüm. Yerden insanlar ona doğru koşuyorlardı. Ben bunların kim olduğunu sordum. Resulullah'ın topluluğu dediler. Ben de hemen oraya koştum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Bir yere oturmuşlar, sağında ve solunda iki zat vardı. Mübarek ayak ucunda da birisi dizleri üzerine oturmuş ve elindeki bir kitaptan Resulullah'ı okuyordu. Bir kitaptan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme okuyordu. Ben Resulullah'ın mübarek elini öptüm. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana hafifçe dua ettiler. Geri çekildim ve oraya gelenlerle birlikte durdum. Orada bulunanlardan birisine Resulullah'ın yanında oturan zatlar kim olduğunu sordum. O da Resulullah'ın sağında oturan Hazreti Ebubekir, solunda oturan Hazreti Ömer, önde diz çökmüş oturmuş olan zat da Ahmet bin Musa el-Yemeni'dir dedi. Ben hayretle yüksek dereceye çıkmış dedim. Aman yarabbi demiş, ne kadar yüksek dereceye çıkmış, Resulullah'ın huzurunda kitap okuyor. Evet, o kişi öyledir dediği an uyandım. O yanımdaki adam dedi ki evet, o kişi öyle yüksek derecelere kavuşmuş biridir. Öyle uyandım diyor. Yani mübareği başkası görmüş rüyasında. Göremez mi? Görür. Alaaddin Sabır. Alaaddin Sabır evliyanın büyüklerindendir. İsmi Ali Ahmet Sabır olup Mahdum Ali Ahmet Sabır diye de tanınmıştır. Lakabı da Alaaddin'dir. Alaaddin Sabır Cuma gecesi Hirat'ta 1196 Rebiülevvel ayının 19. gecesinde doğdu. 1291 senesinde vefat etti. Yani 95 yaşında adam manaya göçmüş maşallah subhanallah. 93 yaşından sonra vefat edenler, ehli sünnet vel cemaat içerisinde olup da vefat edenler peygamberlerle haşır olur diyor Resulullah Efendimiz. 90 yaşını aşanlar. Ne kadar güzel bir müjde ya. <clears throat> Annesinin karnındayken bile acayip halleri görüldü. Annesi parlak kırmızı bir ışığın kendisiyle sema arasında gidip geldiğini sık sık görürdü. Karnındaki çocuğun bilinmeyen kimselerle konuştuğunu işitirdi. Doğum esnasında ebe abdestsiz olarak çocuk tutmak istediğinde elleri ve vücudu ateş gibi olup titremeye başladı. Annesi çocuğa abdestsiz değmemesini, onun çok mübarek bir çocuk olduğunu söyledi. Ebe gidip abdest aldı ve çocuğa dokunabildi. Ay maşallah.
Görüyorsun işte adam anasının karnından bile evliya doğurur. Zaten evliya olunmaz, doğulur. <laughs> Enteresan bir şey. Peki sonradan olur mu? Olur. İnsan raziye ve marziye kadar çalışarak çıkabilir ama çok zor. Demişler büyükler. Ebu Abdesah çocuğa dokundu ve çocuğu kucağına aldı. Çocuğu yıkayacağı zaman çocuk gözlerini açtı. Evin damına baktı. Evin üstündeki şeyler aniden açıldı. Aynı anda kırmızı bir bulutun çocuğun üzerine doğru indiği ve sonra semaya doğru açık damdan yükseldiği görüldü. Hem evin hem de Hirat'taki bütün evlerin kokusu değişti. Bütün şehir mis gibi bir kokuya gark oldu. Aman yarabbim. Ali Ahmet Sabri annesinin karnındayken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görünüp isminin Ahmet konmasını emir buyurmuşlardı. Kısa bir zaman sonra da Ali Efendimiz görünerek isminin Ali koyun dediler. Her iki emre de uyarak doğumundan evvel Ali ismini koydular buna. Şimdi bizim oğlan var. Bak ki akşam derse gelir Osman. Ali, Osman Ali. Babam illa bu oğlan olursa ismini Osman koyacak Zahiri babam. Peki efendim dedim. Ben itiraz etmem babama da, yani arkada kendi kendime dedim. Yüzüne demedim tabii, diyemem de edebimden. Peki dedim. Çocuk dünyaya geldi. İsmini yazdıracağız kimliğe. Osman olarak yazdıracaktım. Bir de baktım Ali Efendimiz hemen arkadan geldi ama o çok hızlı geldi, böyle koşarcasına geldi. Dedi ki benim ismimi de koy. Ali Osman mı koyayım dedim. Yok, Osman Ali koy dedi. Her tarafta Ali Osman yazılır ama burada Osman Ali koy dedi. Küçük oğlan adı da Ömer Faruk. Babama götürdüm bunları. Dedim baba bunları tanıyor musun? Babam celallendi biraz. Nasıl tanımam torunlarımı da gibisinden. Öyle bir celallendi. İsimleri de dedim efendim bu Osman Ali, bu da dedim Ömer Faruk. Dedi Ebu Bekir nerede? Dedim Ebu Bekir yok efendim, dışarıda kaldı. Aslında doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Allahu Teala Hazretleri bir evlat vereceğini hatuna göstermiş, oğlan olacağını bildirmiş ama tabii ki o göğe çıkmış istememiş. İstemeyince de Allahu Teala demek Ebu Bekir'i vermedi. Ama Ebu Bekir torunlar da oldu. Onlara da ismini koyamadık Ebu Bekir'in. Bakak nereye ne zaman nasıl koyulacak. Allah'ın takdiri artık. Öyle dedi babam. Ebu Bekir dışarıda kaldı ya dedi. Onun da ismi lazım. Ama nasip. Belki künyelerinden de olabilir. <clears throat> Ali Efendimiz burada gelmiş adama bildirmiş ya. Bildirir mi? Bildirir. Gelir. Doğumundan itibaren Alaaddin Sabiri bir sabır numunesi olarak görüldü. İlk 6 ayda 40 gün annesinin sütünü emmedi. 1 yaşına kadar diğer 6 ay içerisinde 15 gün oruç tutardı, 15 gün süt emerdi. 3 yaşında ana sütünü terk ederek ara ara küçük bir parça arpa ekmeği ve Hindistan'a mahsus bir çeşit nohut ekmeği yerdi. 4 yaşında konuşmaya başladığında ilk söylediği söz La mevcuda illallah.
5 yaşındayken mübarek pederi vefat etti. Babası Şah Abdurrahim'in bu dünyadan ayrılma zamanı geldiğinde midesinde çok şiddetli bir ağrı baş gösterdi. Halk Ali Ahmet'e babasının iyileşmesi için dua etmesini söylediklerinde onlara buyurdu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gördüm. Cenneti alada babamı görmeye hazır idiler ve buraya ellerinde cennet elbiseleriyle gelen meleklerin seslerini duyuyorum. Babamı götürmek üzere geliyorlar. Şimdi dua etmenin hiçbir faydası yoktur. Alsın geçsinler. Sözleri bitirir bitirmez muhterem babaları ruhunu teslim etti. Bütün ev değişik bir koku ile doldu. Dünya kokularına benzemiyordu ve çok güzel bir kokuydu. Aldı gitti. Adamlara bak ya. Biz de hal ehliyik diye hava atıyoruz. Öyle. Adamların hallarına bak. Öyle abi ne yapacaksan? Allah vermiş. Vermiş, ezelden vermiş. Zaten her şey ezeli taksimattandır. Zahiri taksimatta yok. Ali bin Abdullah Eş-Süsteri rahmetullahi aleyh. Endülüs'teki evliyanın büyüklerindendir. Künyesi Ebu'l Hasan olup ismi Ali bin Abdullah Eş-Şüsteri En-Nümeyri El-Endülüsi'dir. Meliki mezhebinden aynı zamanda. Bu mübarek Endülüs, şimdiki yani İspanya. Endülüs İspanya'ya nasıl çevirdiler? Aynı Türkiye'deki sistemi uygulayarak. Şimdi Türkiye'yi de öyle çevirecekler ama ne demiştiler? Güneydoğu'daki şeyhler ve batıdaki şeyhler, yani büyük cemaat olarak menzildeki şeyhlerden Mahmud Efendi cemaatinden bahsedilir. Bunların ikisi olmasaydı doğuda ve batıda ümmet şimdiki zamana kadar ehli sünnet vel cemaat yaşayamazdı. Ne olurdu? İspanya'ya dönerdi Endülüs. Türkiye'de laik ve demokrasinin içine girer, ehli sünnet vel cemaat çizgisinden çoktan uzaklaşırdı. Kalanlar da zaten tesirsiz olurdu. Onun için bu iki cemaati de ne yapacaktılar? Dağıtacaktılar. Başlarındaki mübareklerin gitmesini beklediler. Onlar gidince zaten öyle tesbihin imamesi kopunca taneler dağılacaktır. Mezinler bir imame görevi yapamayacaktır. İşte o yüzden böyle oluyor. Allah'ın da bir lütfu keremi vardır. Onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı vardır. Onlar tuzak kurduysa Allah da bir tuzak kurdu. Ama Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. <clears throat> Ünvanü't Diyane adlı eserini yazan şöyle anlattı. Es-Süsteri bir gün talebeleriyle yolculuğa çıktı. Daha önce sevdiklerinden Ahmet isminden bir zat esir düşmüştü. Bu yolculuk sırasında Ebu'l Hasan Ali, ey Ahmet artık bize gel diye birkaç defa yüksek sesle bağırdı. Buralarda öyle birisi yoktur dediler. Bunun üzerine Ebu'l Hasan Ali, yarın inşallah sizin kendisiyle karşılaşacağınızı ve sevineceğiz kimse olacağını düşünüyorum dedi. Ertesi gün Kabis denilen köye vardılar. O köye girerken daha önce esarette olan kişi koşarak geldi. Ebu'l Hasan Ali talebelerine haydi şimdi sevinin. Bu kardeşinizle müsafa ediniz. O esaretten kurtulmuştur dedi. Şimdi bizim Sanamerli Hacı Ahmet Baba Sanamer'den evvel Sanamer'in üstünde bir köy var. Şimdi ismi aklıma gelmiyor. O köye gelmiş. Kendini beyan eylemiş. O köydeki ağanın da bir oğlu varmış. Rusya'da esirmiş. İşte o köyde kızı, ağa kızımı veririm ama oğlum da gelsin, düğüne yetişsin demiş. Eğer bir evliyaysan, keremetin varsa. O da mübarek sabaha yakın oğlunun ismini bağırmış. Bu mübarek zat gibi. Böyle bir kuşluğa yakın bir çocuk çıkmış gelmiş. Bunlar çok sevmişler, lan nasıl oldu demiş. Efendim bilmiyorum, bir bağırtı işittim. Yürüyordum, bir de baktım bizim köyün sınırındayım. <clears throat> Koşa koşa hemen geldim. <clears throat> Bu zat da aynısını yapmış. Böyle evliyalarda haller var mıdır? Vardır. Ama her zaman mı vardır? Hayır. Burhan zamanında böyle keremet gösterirler. İspat zamanında. Halka kendilerini bildirsinler diye. Yani Resulullah Efendimiz her gün ayı ikiye bölmedi. Değil mi? Onun gibi yani. Çok ispat zamanında darıkırlarsa Allah keremet göstertir böylece yaptır. Yine Allah izin verirse yapar. Bazen de Ricanullah ile Allah-u Teala'nın huzuruna çıkar. Bu Ricanullah ile Ya Rabbi şu şu işimi asan ile Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na çıktığı gibi Ricanullah ile huzura çıkar. Mesela Ricanullah'ı kaç tane evliya bilir bilmiyorum şu anda piyasada. Ricanullah ile. Ricanullah öyle derler. Evet. Ricanullah. Yani Allah-u Teala'nın huzuruna ricacı diye diyelim. Orada gider Allah-u Teala'ya rica eder. O huzura alırsa Allah-u Teala. Oradan Musa Aleyhisselam işte sorduğu sorular gibi o da cevabını verir, o çıkar gelir. O Ricanullah ile beraber çıktığı işte Allah-u Teala asan eder. Ya olumlu ya da olumsuz. Cevabını verir yani. Yani bu işleri yine kim yapıyor? Allah. Allahsız olmaz. Allah yapıyor. Kudret kudretinden. Onun şeyini yere düşürmüyor. Zaten kişi doğru söylerse ve hiç yalan söylemese Dese ki efendim o doğru söyleyen bir insan. Dese ki gökte iki tane kuş var, kanatsız uçuyor. İnsanlar baksalar Allah iki tane melek yollar, o kanatsız kuş şeklinde gösterir ona. Sözünü yalan çıkartmaz Allah. Bunun örnekleri çok mesela. Neyfel Hazretlerinin dirilmesi. Resulullah'a Neyfel'i sordu, işaret etti. En sonunda Hazreti Ebu Bekir gelir. Ona sordu. O da elini işaret edince Neyfel Hazretleri dirildi geldi. Diyor ki Resul, eğer Ebu Bekir isteseydi, yani deseydi, hepsini çağırsaydı hepsi gelecekti. Şehitlerin hepsi kalkıp gelecekti. Çünkü Hazreti Ebu Bekir hiç yalan söylemedi. Cahiliye döneminde de söylemedi. Evet, şöyle anlatılır. Caye denilen şehirde Ebu'l Hasan bin Alal isminde dinine bağlı ve emaneti koruyan bir zat vardı. Bir gün Süsteri Hazretlerinin talebelerine ders okuttuğu yere geldi ve onu ders okuturken buldu. Ebu'l Hasan'ın ilmini ve talebeye öğretiş usulünü çok beğendi. Ebu'l Hasan'a ve talebelerine Allahu Teala'nın rızası için 20 dirhem ve bazı yiyecekler getirmeyi niyet etti. Daha sonra niyet ettiği şeylerin yarısını getirip aralarında taksim etmeyi ve diğer yarısını da sonra getirmeyi düşündü. Şimdi aslında Evliyaullah'ın konuşma tebliğini Allahu Teala Hazretlerinin Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati, Piri Piran'ın himmetiyle meydana geldiğini düşününüz. Yani insan o kadar güzel kelamlar konuşamaz normal şartlarda. Ama o rabıtalı bir şekilde konuştursa onu konuşturan Allahu Teala Hazretleridir, Piri Piran'dır. İşte onun kelamı o kadar güzel, öğretim sistemi o kadar hoş, onun efendime söyleyeyim insanlarla ülfeti o kadar muhabbetli olur ki, onun arkadaş bir insan bu kadar olmazdır. Zaten insandan olsa olmaz ki. Ama Allah'tan olunca, değil mi? Zemzem de topraktan kaynıyor. Kaplıca suyu da topraktan kaynıyor. Yani. Ama zemzemin müsebbibi başka, öbürünün müsebbibi başka. Başka sular da var ama ne diyor İrşadi Baba? Çok sular var, cihanda çok sular vardır ama Kabe'nin zemzemi başka. Evliyalar da böyle zemzem suyu gibidir. Her hangi kaba girerse girsin kendine çevirir. Hangi suya karışırsa karışsın. Onun için onların sohbetleri, muhabbetleri çok güzel olur.
Diyor ki o gece rüyasında Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'imizi yanında Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ali olduğu halde gördü. Ebu'l Hasan bin Ala rüyasında görmenin sevinciyle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme koştu ve Ya Resulullah, Allahu Teala'ya benim için dua ediniz buyurun, dua buyurunuz da dedi. Böyle söyleyince Resulullah Efendimiz Hazreti Ebubekir'e dönüp ey Ebubekir ver buyurdu. Hazreti Ebubekir bir çöreği mübarek eliyle iki parçaya böldü ve yarısını Ebu'l Hasan'a bin Ala'ya verdi. O esnada Ebu'l Hasan bin Ala uyandı ve o çörek parçasını yanı başında buldu. Hemen hanımı ve çocuklarını uyandırdı ve rüyasını anlattı. Bu rüya ve sonundaki hakikat Ebu'l Hasan bin Ala'nın imanını kuvvetlendirdi. Bundan sonra ibadete aşkı daha da artıp Allahu Teala'ya şükredip devamlı ibadete koydu. Ali Efendimiz ve Ebu Bekir Efendimiz'i Resulullah'ın yanında görmesinin hikmeti nedir? Cehri ve hafi zikrettiği içindir. Zikri. Allahu Teala Hazretleri zikrimizi daim eyleye. Cehri ve hafi zikirlerimizi artıra. Allahu Teala Hazretleri aşkımızı ve şevkimizi artıra. Muhabbetimizi artıra. Yakınlık derecemizi artıra. Allahu Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nurundan, feyzi bereketinden, Kur'an-ı Kerim'in nurundan, feyzi bereketinden, Evliyaullah'ın nurundan ve feyzi bereketinden cümlemizi nasipdar eyleye. Bizi onların izinden, yolundan ve kapılarından ayırmaya. Allahu Teala iki cihanda bizleri anlayıp dinleyip emel edenlerden eyleye. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için, hasreten Allah rızası için El Fatiha messelavat.